Epic Adam kanalından herkese selamlar dostlar. Bugün Goal King Simulator'a devam ediyoruz. İkinci bölümüyle karşınızdayım. Şu an oyun biraz kasıyor galiba. Aynen, ben şu sorunu bir halledip geleyim. Oldu mu bir dakika? Olmamış ya. Evet, şu an hallettim herhalde. Aynen, kasmıyor oyun. Başta bir kastı, özür dilerim onun için. Neyse, oyuna bu arada şöyle bir update gelmiş. Floppa ne alaka ya? Floppa gelmiş, bir de e, eleman, yani kendimize eleman atıyoruz, onlar şut atıyor diye biliyorum. Çünkü bir videodan görmüştüm. Bu arada topluluk kısmında mesela dün, dün müydü neydi? İşte iki gün mü oldu ne? O gün bir video atmıştım işte Huggy Wuggy'leri buluyoruz diye. O bizim yeni serimiz. Şimdi ee, o seriyi de ekleyecektim normalde topluluk kısmına ama istemedim. Çünkü yani seriye daha yeni başladık. Seri devam edecek tabii siz isterseniz. Hatta bunun için isterseniz topluluk kısmında bir anket açabilirim. İşte Huggy Wuggy'leri buluyoruz, devam etsin mi diye. <laughs> Devam etsin mi diye. Öyle. Şunu da açıklığa kavuşturayım. Mesela topluluk atıyorum. Şöyle bir topluluk atmıştım. Diğer videoda hangi serinin videosu gelsin demiştim. Onda o dediğim Huggy Wuggy'leri buluyoruz videosunu atmıştım. Şöyle bir kafanızda uyanıklık olabilir. İşte neydi ya? Bir dakika. Heh. Hani onu oyladık biz, onu çekeceksin, ondan sonra niye bunu çektin gibi şeyler olabilir. Çünkü ankette daha belirlenmedi. Belirlenmediği için o yüzden öyle bir video attım. Neyse. Topluluk kısmında zaten bu seçilmişti. Neyse. Evet, şimdi dostlar şöyle buradan gene ya hak. Oyunu biraz unuttum bu arada, onu <laughs> söyleyeyim şimdiden. Oyunu biraz unuttum. Yani kaç gündür çekmiyoruz. Bir de video çekmiyorum bugünler. Yatıyorum vallahi, yatıştayım. <laughs> Yani ödevler falan derken yetiştiremiyorum. Kafam çok doluyor. Ama gelecek dostlar. Bu arada mekanikler mi değişmiş? Oo, dostlar burada mekanikler değişmiş. Ha, biliyorsunuz, hatta birinci videoya gidip bakabilirsiniz. Kartlara koyarım başta. Başta kartlar çıkar abicim. Veya bilmiyorum.
Tam mouse'u görüyor musunuz? Şurada bir kart çıkacak, i butonu. Oraya tıkladığınız andan itibaren o bölümü görebilirsiniz. Tabi başta mı gelir yoksa ben onu ayarlar mıyım bilmiyorum. Videodan sonra bakacağız. Oradan diğer birinci bölüme gidebilirsiniz. Diğer bölümde böyle normalce geliyorduk, pıt yapıyorduk ama bunda bir şekilde olmuş. Ronaldo gibi olmuş. Ronaldo vuruşu gibi olmuş. Ay çok güzel olmuş. Perfect shot. Perfect shot. Bu aa, kurtar ne? Kurtar. Kurtardım. Gem ne işe yaradı şimdi bana? Neyse. Biz en son ta yani dısının bıdısının gıdısından atıyorduk. <laughs> Gördüğünüz gibi buradan atıyorduk da. Şimdi gene buradan atacağım ve iki x ile atacağım. Boom! Of, şu uzaktan atma meselesini çok seviyorum dostlar ya. Burada ben oyuna geç kaldım yani çekmedim. Videolarını gördüm. Birinci bölümde de dediğim gibi. Geç kaldım ben. Ya bayağı update geldi oyuna. Onları çekemedik. Sıkıntı yok. Bugünkü hedefimiz bu yere almak. Daha da arşa çıkmak. Daha da arşa çıkmayı deneyeceğiz. Whoop. Ha ravaşata. Boom. Keşke oyuna ravaşata gelse. Böyle mesela atış vuruşu değiştirebiliriz. Böyle ravaşata atsak. Havaşata mıydı? Ravaşata. Havaşata aynen havaşata. Havaşata atsak, voley atsak, başka bir şey. Oğlum adam ne fırlatıyor ya? Oğlum valla adam sandalye fırlattı ha. Onu ayağıyla vurmamıştır inşallah yani. Eliyle atmıştır inşallah. Çünkü onu ayakla ey serçe parmağını vurduğunu düşünsene. Oy çok kötü olur değil mi? Neyse. Boom. Evet. <laughs> Neyse. Ben bir kasıp kasmaya gerek yok ki. iki dakikada yapmışız oğlum. Sen kime şakasın oğlum <laughs> dediğinizi duyar gibi. Bura nere bu arada? Dostlar bura nere? Burayı da açarız bir ara. Neyse. Şu an paramızı harcamayalım kardeşim. Yan bölgeler gelmiş. Ben bunları hatırlamıyorum yani. Normal oyunda böyle bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Neyse. Biz hava şatamızı çekelim. <laughs> Şu uzaktan atma meselesini çok seviyorum ya. Gerçekten çok seviyorum. Ver kardeşim. Kıydık paraya karışayım ha. Karışayım. <laughs> Hop. doksan dokuz virgül iki. Hadi be. Hadi be. Girmedi be. Be.
Neyse şunu alalım. Güç, güç. bir x daha buna yetişememişiz ya, neyse. E, her yerden de kârdır şimdi. Ee. Burada dostlar bunlar ne ya? İşte yüz yirmi beş, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz gibi bir şey mi? Ücretsiz. Ne? Ücretsizmiş. Oha! Kankamız oluyor. Aa! İnek. Neden bu adama böyle bir isim verdiniz? Aa, aa, aa. Dostlar ilk bölümden adam oldu be. Yıldızlar, yıldız. Kapat. Ee, nasıl yapacağız şimdi? Ben niye atıyorum? Bu adam atsın. Ben niye atıyorum? Tekme atmaya başlamak için her yeri tıkla. Oha. Kanka helal olsun. Atıyorum valla. Şak. Ya at şunu, at at. Ben daha iyi atıyorum. Aferin. Çok iyi gidiyorsun bu işte. Tamam kanka yeter ya. Ben atacağım şimdi, bakın ne kadar usta bir vuruş. Gel bak. Gelsene oğlum. Gelsene. Ay dur. Dur. Benle gel ya. Bak. Burada at. Tamam. O burada atsın, ben de atayım. Atsana evladım. Ya demin atıyordu, şimdi bu atmıyor ya. <laughs> Vallahi sinir oldum. İkili kasma ke şak. Oğlum çok güzel olmuş bu update. Ha, sevdim. Ben en önden atıyorum. O adam arkadan atıyor. Neyse kardeşim sen buradan at istersen. Oo. Sen nereye gel biliyor musun? Adam buradan atamaz ki ya. Ben bu adamı güçlendirmek istiyorum. Bunu nasıl güçlendireceğiz? Oğlum ben bu oyun... <laughs> Sat mı? Baş. Boşalt. Top. Yok bunu kullanıyormuş. Tamam. Tamam tamam. Kardeşim. Ben bunu nasıl güçlendireceğim ya? Bir yıldız daha bu. İsmi de inek bunun ya. Oha benden güçlü çocuk. Benden güçlü atıyor çocuk. Neyse. Şimdi top atacağız.
Aç, açacağız. Açacağız evet. Yanlış söyledim ya. Nereden açıyorduk? Şuradan açıyoruz. <laughs> Açıyoruz ne ya? Açıyorduk. Pat. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Oo, futbol çıktı. Allah Allah, futbol topu çıktı. Allah Allah. Allah Allah ya. Vallahi çok şaşırdım ha.
Oo, hocayken deist olmuş adam.
E, dostlar hep bundan çıkıyor ha.
Biliyor musun?
Bak. Hep bundan çıkıyor.
Ben şimdi Elif'e göndereyim.
Başa. Son kez atıyorum. Atıyor ne? Açıyorum. Aç. Açıl. En, en kötüsü çıktı. Açmıyorum. Dolandırıcılar. Dolandırıcılar ya. Dolandırıcılar. Size iş olmaz oğlum. Dolandırıcılar ya. <laughs> Dolandırıcılar. Ne yapıyorsun aslan? Oradan mı atıyorsun aferin. Bu hala bedava mı?
Bir de horluyor lan adam gibi.
Hadi be. İnek şu. Aynen bizimki bu. Şu çıkar. Şu çık bak. Şu çıksın ya. Şu çık. Güzel olmuş. Ne haber? Epic Epic Moon yaz. Ep, Epic adam yazıyor. Yıldızım sen gel yıldız. <laughs> Yıldız. Gel oğlum sen buraya gel. Sen buraya gel. Ben de gel. Şu işi hala çözemedim. Şuradan at. Attı mı?
Maalesef.
Attı vallahi, helal olsun. Helal. <laughs> Helal kanka. Bir dakika ben vuramıyorum şu an. Tamam, bir yıldız diyor. Evet, bir yıldız karşıyım. Buradan atacağım. Gaza geldim oğlum. Buradan atacağım. Buradan. Bizim adam oradan atıyor. Hop. Şak. Aa. Aa. Süpürgem geldi. Hop. Şak. Kesin tuttu. Dedim ben kesin tuttu diye. At kankam. Aferin.
Geldi şimdi buradan yakalar yanlar diye kıvıra kıvıra işi bitiyor.
Düzgün at, düzgün. <laughs> Düzgün at. Güzel attı. Güzel. Şimdi biz gidelim güçlerimizi güçlendirelim kardeşim.
Çoğu oraya yürüyüşe gidiyor ha.
Gidelim. Oo. Ay. Tut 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 tut. Evet, şunu güçlendir. Çü. Fazla para gitti ya. Paraya kıydık karşımdan atacaksın. Ya biz niye uğraşıyoruz oradan oraya yürümeye ya? Niye uğraşıyoruz? Çok. Ya biz direkt buraya gelelim. Mantıklı değil mi ama? Ya şimdi kesin atacağım.
Şuradan atacağım. Şuradan atacağım. Buradan atayım. Bak şu aya kadar gelmeye çalışacağız. Şu anki amacımız bu. Aya kadar gelmeye çalışacağız. Atabilir miyim? Atamadım. Atamadım dostlar ya. Atamadım. Evet. Evet. Hadi koçum benim. Hadi koçum benim. Koçum benim. Hadi hadi atarsın. Atar. Bana şut çekme. Beni şut çekiyorsun. Seni kovuyorum. <laughs> Ay gel sen gel. Kanka sen bir gelsene. Sen gel. Buradan at. Neyse. Ay yapacak bir şey yok. Evet dostlar, bugünlük videomuz da buraya kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben bayağı eğlendim. Bu tarz videoların, daha doğrusu bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız zil düğme yapın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.